Evet arkadaşlar, bugün de söz verdiğim C T P sıralaması videosunu çekeceğiz beraber. Ee, teker teker karakterleri falan da yerleştireceğiz. Daha sonra videoyu yavaştan bitireceğiz. Ama arkadaşlar başlamadan önce bir iki bahsetmem gereken bir şey var. Şimdi ilk olarak e, listeye iki C T P almadım. Bunlardan birisi Sabır, birisi de Aşım C T P. Bu C T P'ler oyunda yeteri kadar iyi olmadığı için E, listeye almaya gerek e, duymadım arkadaşlar. Bu C T P'leri herhangi bir karaktere takmanızı pek tavsiye etmem. Elinize gelirse kenarda tutun. C T P geliştirme etkinliğinde falan kullanabilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar Gazi C T P var ama Gazi C T P oyunda çok sayılı oyuncuda olduğu için hani üç beş oyuncuda <laughs> falan vardır herhalde. Ee, çok e, zor elde edilen bir C T P. O yüzden onu da listeye almadım. Ee, C T P mevzusu bu kadar diyebilirim ama bunun dışında bahsedeceğim bir diğer önemli bir şey daha var. Şimdi arkadaşlar e, çoğu C T P'de benzer karakterleri göreceksiniz. Mesela zaten burada da görebiliyorsunuz. Örneğin Jean, Jean, bir ton Jean var mesela burada. İşte ne bileyim Loki var falan filan. Yani aynı karakterlerden e, çok defa koyduğum oldu arkadaşlar. Şimdi e, bazı arkadaşlar işte bu konuda şey diyebiliyorlar, hani işte kardeşim biraz farklı karakterler koyamaz mıydın diye. Ama şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu da var. Yani şimdi atıyorum Quicksilver'ı ele alalım. Quicksilver'a şu anda oyunda en iyi giden C T P muhtemelen otoritedir. E ben şimdi gelip de otorite kısmına buraya Quicksilver'ı koyarsam, siz Quicksilver'a gidip otorite harcayıp otorite takarsanız sonra da gelip bana derseniz ki işte ya kardeşim ben Quicksilver'a otorite taktım ama herkese ölüyor. Yani Adam Warlock'a karşı test ediyorum ölüyor. Wolverine'e karşı test ediyorum ölüyor falan derseniz arkadaşlar bu sefer o da sıkıntı olacak. Çünkü oyundaki metalar belli. Anladınız mı? Yani tamam, Quicksilver ortalama bir P V P karakteri olabilir belki. Siz atıyorum o C T P takıp kullanmak istediniz ama şimdi metaları yenik düştüğünüz zaman da bu sefer de C T P'ye yazık etmiş olacaksınız. O yüzden C T P'lerde, hani C T P'ler de zaten ele kolay gelen şeyler değil. Öyle kolay kolay bulamıyorsunuz oyunda. Size nadir çıkan C T P'lere de gidip öyle karakterlerde heba ederseniz bu sefer boşa harcamış olacaksınız. Bu sefer gelip, gene gelip bana küfredeceksiniz. <laughs> O yüzden o yüzden arkadaşlar metalar üzerinden gitmek her zaman daha mantıklı ve doğru olan da o zaten. O yüzden dediğim gibi metaları daha sık göreceksiniz bu videoda. Ee, onun dışındaki karakterleri takmanız biraz e, yani C T P harcaması olacak. Yani gene şey yaparsınız, hani atıyorum bu listedeki tüm karakterlerde C T P'niz vardır. Hepsini verimli bir şekilde kullanıyorsunuzdur. Ee, işte en son elinize biraz C T P kaldı. O zaman daha ortalama karakterlere yönelebilirsiniz. Ama bu karakter, bu burada sıralayacağım C T P'ler ve karakterler bütün oyunculara hitap ettiği için ben genel bir değerlendirme yapıp ona göre e, karakterleri yerleştireceğim. Yani onu söyleyeyim, hani e, sürekli aynı karakterleri görmek sizi sıkmasın, aslında olması gereken o. Çünkü biz her zaman oyunda metaları oynuyoruz. İşte biri gidiyor, biri geliyor. Atıyorum E, ileride çok daha güçlü güncellemeler gelecek, daha güçlü karakterler gelecek. Buradaki bazı karakterleri artık bu sefer görememeye başlayacaksınız. Yani onu demek istiyorum. Yani e, metadan düşmüş artık yeteri kadar iyi olmayan karakterlere yatırım yapmaya çalışmayın. Bu yanlış bir gidişat olur. Oyunda da yavaş gelişirsiniz. O yüzden dediğim gibi hani benzer karakterleri sıklıkla görebilirsiniz ki ondan da bahsedeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar bayağı bir C T P var gördüğünüz üzere. Ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde yerleştirip gideceğim. Ee, arkadaşlar ben videonun uzun olacağını tahmin ettiğimden önceden sıralamayı yapıp aslında fotoğrafını çektim <laughs> diyebilirim. Önümde de telefonumda da gene e, şey var. Hani sıraladığım şekilde mevcut. O yüzden daha hızlı yerleştireceğim. Her zamankine kıyasla biraz daha hızlı gideceğiz. Ama gene de arkadaşlar yüzün üzerinde karakter olduğu için en azından bazı karakterleri tekrar tekrar yerleştireceğiz. O ayrı bir mevzu ama yüzün üzerinde bir yerleştirme yapacağımız için gene de biraz vaktimizi alacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bence açgözlük C T P ile başlayabiliriz. Şöyle açgözlük C T P'ye hızlı bir başlayalım. Hemen böyle yerleştirelim. Daha sonrasında üzerinde konuşacağım zaten. Ee, şöyle Jean alabiliriz. Strife karakteri bulabilirsek bir tane. Nerede bu Strife? Şöyle bir Strife alalım şuraya. Ondan sonra bir Spider-Man alalım. Ee, bir şuradan Gore alabiliriz. Sonra evet, bazen karakterleri bulamıyorum arkadaşlar. Evet, Magic karakteri nerede? Şurada. Ondan sonra bir Sentry alabiliriz buraya. Sonra bir de Black Widow alırsak bu listeyi tamamlamış olacağız. Arkadaşlar şimdi ben her C T P'ye on karakter sıralamayacağım. Bunu söyleyeyim. E, çoğu C T P'de on karakter sıralayacağım. Çünkü yeterli olduğunu düşünüyorum ama bazı C T P'ler o kadar iyi ki arkadaşlar pek çok karakteri oluyorlar. O yüzden bazı C T P'lerde daha fazla koyduğumu görebilirsiniz. Şimdi açgözlük için de bir sıralama yapacak olursak arkadaşlar bir iki üç bu şekilde şöyle devam ediyor. Şunu bir tık öne alabiliriz Sentry'nin. Evet. Bu sıralama böyle uygun. Arkadaşlar e, açgözlükteki benim sıralamam bu şekilde olur. Wolverine için konuşacak olsam şimdi hepsinde uzun uzun konuşmayacağım ama özellikle başlara biraz değinmek istiyorum. E, Wolverine karakterine şu an oyunda en uygun C T P'nin Yüce Açgözlük C T P olduğunu söyleyebilirim. Bu arada buraya Yüce yazdım. Hani bazı karakter, şey bazı C T P'leri normal yazdım, bazılarını yüce yazdım. Yani gelişmiş C T P anlamına geliyor. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, bu C T P'leri eğer geliştirmeden kullanırsanız çok işinizi görmeyecek. Yani bu C T P'lerin mutlaka geliştirilmeleri gerekiyor. Özellikle açgözlülük, saflık ve yıkım gibi C T P'lerin mutlaka geliştirilmesi lazım. Diğer C T P'leri de geliştirirseniz iyi olur ama şart değil. Onu da söylemiş olayım.
Dediğim gibi Wolverine karakterini Yüce Açgözlük şu anda oyundaki en iyi C T P diyebilirim. Gene keza aynı şekilde Adam Warlock için de Yüce Açgözlüğün ben P V P açısından en iyi C T P olduğunu düşünüyorum. O yüzden Adam Warlock'ı da değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Jean'in kullanım alanı değişiyor. P V E, P V P hangisinde kullanacağınıza göre. Yüce Açgözlük tercih edilebilecek C T P'lerden biri ama en iyisi de diyemem, onu da söyleyeyim. Gene Strife, Örümcek Adam falan filan bu sıradan e, izleyebilirsiniz hani e, takmak istiyorsanız eğer bu C T P karakterlere. E, böyle bir sıralama izleyebilirsiniz ama buradaki pek çok karaktere daha uygun C T P'ler de var. Onu söyleyeyim, zaten yerleştirirken bahsedeceğim. Ama özellikle ilk iki karakter için Yüce Açgözlüğü ben kesinlikle tavsiye ederim. Bir de öfkeye gelelim arkadaşlar. Öfkeden devam edelim. Şöyle bir Jean yerleştirelim. Daha sonrasında nerede benim şey, şöyle Luna'yı alalım. Ondan sonra biraz daha hızlı ilerlememiz lazım arkadaşlar. Öbür türlü bu videoyu bitiremeyeceğiz. Şöyle Black Bolt alalım. Ondan sonra şöyle, evet ya burası da o kadar karışık ki arkadaşlar, bulma, bulmam da vakit alıyor. Şöyle Magneto'yu gelip yerleştirelim. Ondan sonra bir hayalet sürücü yerleştirmemiz lazım. Sonra bir e, Captain Marvel karakterini bulmamız gerekiyor. O nerede? Şurada. Ondan sonra Doktor Ahtapot karakterimiz nerede? Şurada. Ee, daha sonrasında Cable'ı bu listeye alabiliriz. Gene Cable karakteri nerede? Şurada. Ondan sonra bir Loki koyalım. Bir Odin koymamız lazım. Nerede Odin? Şöyle Odin koyabiliriz. Ondan sonra bir Thanos koyabiliriz. Bir Storm bulursak iyi olur. <laughs> Storm koyalım. Şöyle. Ondan sonra bir Spider-Gwen koyacağım. Bir de bir de Black Panther koyacağım. Evet. Arkadaşlar öfke sıralamamda aşağı yukarı benim bu şekilde. Öfke çok iyi C T P olduğu için aslında pek çok karakteri oluyor ve buraya koyduğum karakterler dışında da aslında koyabileceğiniz bir ton karakter var ama özellikle bu karakterlerin ben öfke konusunda en değerli karakterler olduğunu düşünüyorum. Ee, arkadaşlar e, bu listede ufak tefek bazılarına değineyim. Şimdi Spider-Gwen karakterine eğer e, Luna elinizde varsa öfke falan takmayın. Hatta bu karakteri hiç kasmayın bile. E, ama Luna yoksa bu karakteri de kesinlikle öfke takıp kullanmanız gerekiyor. Onu söylemiş olayım. Bunun dışında benim e, öfke C T P takmadaki sıralamam aşağı yukarı bu şekilde olurdu. Ben Jean Grey'in kesinlikle P V yönünde kullanılmasını gerektiriyor, şey, e, gerektiğini düşünüyorum. En azından şimdilik bu şekilde. İleride daha iyi karakterler gelirse bu karakter e, P V P'ye çevrilebilir ama e, şu anda P V'de çok iyi olduğu için arkadaşlar öfke C T P takılması gerektiğini düşünüyorum. Luna karakteri için de ben en ideal C T P'nin öfke olduğunu düşünüyorum. Yargı falan da tercih edilebilir ama bence öfke, öfkeden ilerlerseniz daha iyi olur. Gene Black Bolt, Magneto, Hayalet Sürücü, e, Captain Marvel karakteri içinde. Yani burada iler, şey, buradaki gördüğünüz karakterlerin hepsini bu sıralardan ilerlemek lazım. Ama burada arkadaşlar farklı alanlarda değerli olan karakterler de var. Örneğin Hayalet Sürücü'nün P V P değeri gibi. P V P'de de gayet kullanılabilecek bir karakter. Yani Thanos falan da olsun. Ee, hani bu karakterler iki alanda da kullanılabildiği için işte o biraz sizin e, keyfinize kalan bir durum. İşte P V istiyorsanız öfke takıp devam edebilirsiniz. Onun dışında Thanos'u da gene aynı şekilde P V P istiyorsanız farklı C T P'de takıp devam edebilirsiniz. Sezgi C T P'ye gelecek olursak arkadaşlar ee, şöyle hemen bakıyorum. Sezgiyi de bir yerleştirme yapalım hızlıca. Evet. Şöyle hızlıca yerleştirmeye başlayalım bence. Hmm, evet, buradan başka hangi karakterlere sezgi takabilirsiniz? Bunlar arasında zaten birazdan sıralama yapacağım da. Şöyle hızlıca bir yerleştirelim. Ondan sonra ayarlamalarını yaparız diye düşünüyorum. Gene Shuri, Valkyrie. Burada da bayağı karakterimiz var diyebilirim arkadaşlar. Başka? Şöyle bir Angel'a ekleyebiliriz. Şöyle bir Mystique ekleyebiliriz. Proxima Midnight falan filan. Burada da sanırım on dört karakterimiz oldu. Aynen. Burada da arkadaşlar bolca karakter var. Hala da aslında bu listeye yenilerini ekleyebilirdim ama ama arkadaşlar e, gene de en değerli, aralarında en değerli karakterlerin bunlar olduğunu düşünüyorum. Şunlar arasında da bir sıralama yapacak olursam gene şu şekil ilerleyebilirim diye düşünüyorum. Shuri karakterini de gene şuralara alabilirim. Sanırım işte Taskmaster Sin karakterini buraya alabilirim. Ondan sonra Morgan Le Fay'i biraz daha öne alabilirim. Ha, evet. Polaris'i biraz daha arkasına. Ondan sonra gene Dazzler'ı da biraz öne alabilirim. Evet. Şö- şöyle de olabilir. Aynen. Aslında şu şekilde de yapabiliriz ya. Evet. Böyle de gayet güzel. Ee, daha sonrasında şurayı şu şekilde de yaparsak bence gayet ideal bir sıralama elde edebiliriz. Arkadaşlar gene sezgi C T P bu sıradan devam ederek bu karakterleri takabilirsiniz diye düşünüyorum. Nick Fury'nin zaten oyundaki en iyi, en sağlam destek olduğunu söylememe gerek yok. Pek çok arkadaş bunun farkındadır. White Fox'un pek çok alanda değeri var. Özellikle Luna'dan sonra değeri daha da arttı. Luna'ya inanılmaz bir destek oluyor.
Valkyrie zaten her alanda kullanabiliyorsunuz falan, bayağı etkili bir destek. İşte Hayalet Panter karakteri hayalet sürücüyle beraber işte Jean'e falan da çok etkili destek olduğu için e, yine ön sıralardan değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine e, bu Shuri karakterinin de çevik günlerinde falan değeri oluyor arkadaşlar. Yani bu sıradan izleyip bence sezgi C T P değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel karakterler olduğunu söyleyebilirim bu karakterlerin ama e, hani sadece bu kadar karaktere mi takabilirsiniz arkadaşlar? Böyle bir kaide yok tabii ki. Tüm destek karakterlerine sezgi C T P takabilirsiniz. E, ama hani benim özellikle listeye alacak kadar değerli gördüğüm karakterlerin bunlar olduğunu da söyleyebilirim. Yargı C T P'ye de gelecek olursak. Şöyle hayalet sürücüden başlayalım. Ondan sonra aradığım tüm karakterleri de bulamıyorum bu arada. İşte Luna'yı ekleyebiliriz. Sonra Jean karakterini ekleyebiliriz yargı listesine. Ondan sonra belki bir Thor burada görebiliriz. İşte Green Goblin olabilir. Ondan sonra nerede bu Sakallı abi? Sakallı abi burada. <laughs> Şunu da ekleyebiliriz. Ondan sonra bir Storm karakterini gene yargı listesine alabiliriz diye düşünüyorum. Sonra bir Profesör X de olabilir. Onu da gene yargı listesine alalım. Ondan sonra arkadaşlar Scarlet Witch karakterini görürsem hemen onu da ekleyeceğim ama evet şurada. Daha sonrasında bir Mysterio ekleyebiliriz. Bir de şey Shadow Shell ekleyebiliriz. Arkadaşlar yargı listesi de aşağı yukarı bu şekilde bu sıradan izleyip takabilirsiniz. Yargı C T P'nin hemen hemen öfke kadar hayalet sürücüye iyi gittiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani eğer öfke C T P'niz yoksa bence kesinlikle yargı değerlendirebilirsiniz hayalet sürücüye. Tereddüt etmenize gerek yok yani. Öfkenin daha iyi olduğunu söylemiştim zaten ama ama arkadaşlar kesinlikle yargı C T P'de takılabilir diye düşünüyorum. Luna için de aynı şey yapabilirsiniz ama Luna'ya kesinlikle öfke takılmasını tavsiye ederim ben. Yani arada biraz hayalet sürücünün mesela arasında çok fark yok yargı ile öfke arasında ama Luna var arkadaşlar. Luna'ya ben şahsen öfke tavsiye ederim. Gene e, Jean Grey de aynı şekilde ama Thor karakterinin artık biraz da metadan düştüğü için bence yargı değerlendirilebilir bu karakterden. Gene Green Goblin de yargı, yargı değerlendirebileceğiniz güzel bir karakterlerden biri. Yani Odin, işte Storm falan filan bu şekilde bir sıralama izleyebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Gayet doğru bir sıralama olacak. Fetih C T P'ye gelecek olursak da. Arkadaşlar Fetih C T P için şöyle yerleştirmeye başlayalım. Kang'le başlayabiliriz. Daha sonrasında bir Strife ekleyebiliriz bu listeye. Ondan sonra bir Thanos ekleyebiliriz. Ondan sonra bir ee, nerede o? Bir Gorr ekleyebiliriz.
Ee, başka ne olabilir? Ondan sonra bir Hulk, bir Hayalet sürücüsü biraz, sizi biraz şaşırtabilir ama onu da buraya alacağız arkadaşlar. Birazdan sebebini açıklayacağım. Ondan sonra bir Adam Warlock Fetih'te görebiliriz diye düşünüyorum. Her ne kadar en ideal C T P olmasa da Adam Warlock kullanılabilir az buçuk. Yine Carnage ekleyebiliriz bu listeye. Daha sonrasında Silver Surfer ve Doctor Doom'u da bu listede görebiliriz. Arkadaşlar Fetih C T P için de yap- yapacağım liste aşağı yukarı bu şekilde olurdu. Ben Kang karakterinin Fetih C T P için en ideal karakter olduğunu düşünüyorum. Keza Strife de arkadaşlar çok sağlam oluyor Fetih C T P ile e, deneyebilirsiniz. Otorite de güzel oluyor ama Fetih C T P de gayet güzel. Herhangi bir tercih edilebilir. Yine Thanos da Fetih C T P ile şaşırtıcı bir biçimde iyi. Ee, daha sonrasında Gore için yani Gore için daha iyi C T P'ler de var ama Fetih de tercih edilebilir diye düşünüyorum. Gene Hulk ve e, Hayalet Sürücü şeklinde de devam edebilirsiniz. Arkadaşlar Hayalet Sürücü'nün artefaktı P V P'lik olduğu için e, P V P'de de aslında sağlam, özellikle artefaktından gelen bir sağlamlığı var ama artefakt yoksa tabii ki kesinlikle P V P'ye çevirmeyin ya da P V P'de kullanmaya kalkmayın bu karakteri. Ama varsa Fetih C T P de, e, takıp da değerlendirebilirsiniz. Yani ben şahsen P V'de bu karakteri değerlendirmenizi tavsiye ederim ama eğer hani P V P'de de az buçuk kullanmak istiyorsanız ne bileyim Fetih falan da tercih edilebilir. Biraz size kalmış. İşte Adam Warlock, Carnage şeklinde devam edebilirsiniz bu listeye diye düşünüyorum. Yüce Saflık bölümüne gelecek olursak arkadaşlar Jean karakteriyle başlatmam ee, sırıtmayacak. Zaten sebebine de geleceğim birazdan. Ki Yüce Saflık için de arkadaşlar bilmeniz gereken önemli bir şey daha var. Birazdan size bahsedeceğim. Arkadaşlar bu arada bu listeyi oluştururken ya da işte listeden bahsederken size dikkat ederseniz C T P'lerin özelliklerinden bahsetmiyorum. Hani bazı arkadaşlar bunu da duymayı istiyor olabilir ama arkadaşlar kesinlikle buna değinmeyeceğim. Yoksa biz bu videonun içinden çıkamayız. Ee, ben daha önce defalarca defalarca e, zaten hangi C T P'nin ne işe yaradığını, e, nasıl işlediğini falan anlattım. O yüzden de arkadaşlar tekrar tekrar buna değinmeyeceğim. Onu söylemiş oldum. Yani zırt pırt arkadaşlar C T P'lerden bahsetmeye <laughs> kalkarsan biz hiçbir videoyu tamamlayamayız. Onu söyleyeyim. O yüzden dediğim gibi bu, bu videoda biz sadece yerleştirme yapacağız arkadaşlar. İşte evet şöyle bir şey de bulalım aynen. Ee, hani eğer daha detaylı bilgi isteyenler varsa C T P'lerin videolarına gidebilir. Orada yeterince açıkladım zaten. Arkadaşlar Yüce Saflık'ta şöyle bir mevzu var. Şimdi ben zaten e, pek çok videoda anlatmıştım ama dikkat ederseniz Bütün P V P C T P'lerinde savunma aşma bağışıklığı var ve bu özellik P V P'de inanılmaz derecede önemli. Ama yüce saflık C T P'de bu özellik olmadığı için sizin kesinlikle bu C T P'yi özellikle savunma aşma bağışıklığı olan karakterlere takmanız gerekiyor. Bunların baş, başında da arkadaşlar Jean ve Carnage karakterleri geliyor özellikle. Ee, yani e, hani illa şey olması şart mı? Hani savunma aşma bağışıklığı olan karakterleri takılması şart mı? Aslında değil ama e, özellikle bu karakterleri takarsanız daha etkili olduğunu görebilirsiniz. Ve arkadaşlar size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer Jean'i P V P'de kullanacaksanız P V P'de e, bu karakteri kullanabilmeniz için en ideal C T P'nin yüce saflık olduğunu görürsünüz. İnanılmaz tank bir karakter oluyor. İnanılmaz dayanıklı oluyor. Kesinlikle P V P'de kullanacaksanız yüce saflık takın Jean'e. Onu söyleyebilirim. Gene Carnage için de aşağı yukarı aynı şeyi söyleyebilirim. Son derece güçlü yüce saflıkla. Gene arkadaşlar e, Hulk karakterinin de oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. E, diğer karakterler için belki aynı şeyi söyleyemem ama bu ilk üç karakter saflıkla oldukça güçlü oluyorlar. E, değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Rejenerasyon C T P'ye gelecek olursak da şöyle Hulk'la başlatabiliriz. Daha sonrasında Thanos, ondan sonra bir Strife, ondan sonra bir Örümcek Adam koyabiliriz bu listeye. Daha sonrasında evet nerede o? Bir Silver Surfer. Ondan sonra bir Luke Cage koyabiliriz buraya. Ee, evet bir Sentry alabiliriz. Daha sonrasında bir Doctor Doom, bir Sersi alabiliriz. Ve bir de Emma Frost karakterinin rejenerasyon listesini alabiliriz. Arkadaşlar benim rejenerasyon içinde yapacağım liste bu olurdu açıkçası. Ee, Hulk karakterinin bu konuda en başarılı karakter olduğunu düşünüyorum. Özellikle P V E'de de bu C T P ile gayet rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gene Thanos, Strife şeklinde bir sıralama izleyebilirsiniz. Bu karakterlerin gayet ideal olduğunu söyleyebilirim rejenerasyon için. E, rejenerasyon için biz zaten özellikle yüksek Y P arıyoruz. Bunu da söylememde fayda var. Otorite C T P'ye gelecek olursak arkadaşlar Gorr karakteriyle başlayabiliriz bu listeye. Daha sonrasında bir Strife koyabiliriz. Ondan sonra bir, bir Kang, ardından bir Thanos olabilir. Daha sonrasında bir, nerede o? Bir Spider-Man, bir Wolverine. Ondan sonra bir Carnage de ekleyeceğiz ama bir Jean'i alalım şuraya hazır görmüşken. Carnage'ı bir tık önüne alacağım. Ondan sonra Doctor Doom.
ve Sersi karakteriyle bu listeyi de bitirebiliriz. Arkadaşlar otorite için de yapacağım liste aşağı yukarı böyle olur. Gorr için en ideal C T P'nin otorite olduğunu düşünüyorum ama e, tercihe bağlı olarak açgözlük falan da kullanılabilir diye düşünüyorum. Gene Strife için de Fetih ya da otorite falan tercih edilebilir. Kang karakteri için de aslında otorite gayet güzel oluyor. Gene e, Thanos için de, gene Spider-Man için de ama Wolverine için aslında buradan sonra çok önermem diyebilirim. E, Wolverine için e, en ideal C T P'nin açgözlük olduğunu söyleyebilirim. Hani yani gene Carnage için de yüce saflık, Jean için yüce saflık falan olabilir. Thanos, aslında Doctor Doom için otorite güzel diyebilirim. Gene Sersi için de aynı şekilde. Yani bu sıradan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ama e, hani duracağınız yeri bilin bence, onu da söylemiş olayım. Enerji sırasına gelecek olursak arkadaşlar, şöyle Adam Warlock sizi şaşırtabilir aslında P V P karakteri ama enerjiyle garip bir şekilde iyi diyebilirim bu karakter için. Ee, ki zaten sebebini de arkadaşlar daha önceki videolarda anlatmıştım. Adam Warlock neden enerji C T P ile iyi diye. O yüzden eğer merak edenler varsa o videoya da bakabilirler. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Ee, şöyle listeye devam edecek olursak Spider-Gwen'i alabiliriz buraya. Ondan sonra bir Gamora görebiliriz belki şurada. Daha sonrasında Cap, e, Captain America, Loki ve Thanos'la bu listeyi de bitirebiliriz. Arkadaşlar enerji için yapacağım liste de aşağı yukarı bu şekilde olurdu. Enerji C T P mesela Adam Warlock'a takın falan diyorum en baştan ama Adam Warlock P V E'de kullanmak için değil. P V P'de de arkadaşlar enerji C T P'de çok sağlam bu karakter. Yani bana soracak olursanız benim tercihim Yüce Açgözlük olur Adam Warlock için. Ama eğer diyorsanız ki kardeşim elimde Yüce Açgözlük yok, bir ton karaktere taktım, elimde de fazladan enerji var. Adam Warlock'ta var. İyi güzel arkadaşlar, takın, gayet enerjide işinizi görüyor aslında Adam Warlock'la diyebilirim. Bunun dışında gene Moon Knight karakteri çok ideal bu C T P için. Gene Sharon Rogers, Miss Marvel bu listedeki nadir kategori üç karakterlerden biri. Bu karakter de çok sağlam diyebilirim. P V modlarında enerji değerlendirilebilir. Ant-Man, Spider-Gwen şeklinde de bir sıralama izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, onu da söylemiş olalım. Loki karakterinden de bahsedecek olursam arkadaşlar, Loki karakteri de aslında gayet hasar dostu bir karakter. Gayet hasarınızı tutturabilirsiniz. Tercih edilebilir diye düşünüyorum ama biraz daha gerilerden. Bana kalsa ben öfke takardım. Son olarak Yüce Yıkım C T P'ye gelecek olursak Sharon, hatta şöyle direkt mi yerleştirsek ya da neyse ya sırasıyla gidelim de karışmasın. Ant-Man. Ondan sonra şöyle bir Captain America, bir Hela. Ondan sonra bir Blue Dragon alabiliriz buraya. Ondan sonra Black Widow, şey Moon Knight, Spider-Gwen, daha sonra Shadow Shell ve Loki. Şu iki karakteri yanlışlıkla almışım buraya, o önemli değil. Arkadaşlar Yüce Yıkım içinde yapacağım sıralama aşağı yukarı bu şekilde olurdu. E, Sharon'dan başlayıp sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Buradaki karakterlerin hepsi hasar dostu karakterler. Ee, ama arkadaşlar mesela Moon Knight örneğin hem yıkımda hem enerjide var. Ben kesinlikle enerji tipi tavsiye ediyorum Moon Knight'a. Hatta geçen gün denedim. <laughs> Samimi söylüyorum. Arkadaşlar mükemmel yıkım C T P var bende bir tane. Şu an Moon Knight'a takılı zaten, hesabıma girip bakabilirsiniz. Geçen Yüce Enerji C T P denedim. Yani başarısız geliştirilmiş bir enerji C T P denedim. Ee, daha sonrasında onu çıkardım. Mükemmel yıkım taktım. Yani başarılı geliştirilmiş bir yıkım taktım. Bayağı sağlam bir yıkım, hatta özellikleri falan da iyi geldi. Ve garip bir şekilde enerjiyle daha fazla attı. Yani yıkım mükemmel olmasına rağmen enerjiyle Moon Knight'la daha fazla attım. Hani bu tarz etmenler olabiliyor. Bunu işte karakterin bazı özellikleri falan değiştirebiliyor bu durumu. O yüzden mesela ben Moon Knight olsa, Moon Knight karakteri söz konusu olsa kesinlikle enerji takardım ama hani Yüce Yıkım listesinde zaten Moon Knight'ı biraz daha gerilere koymamın sebebi o oldu. Ee, onu da söylemiş olayım. Ama mesela enerji de biraz daha yukarıda. Yani bu karakterleri zaten test edip o şekilde söylüyorum arkadaşlar. Ee, hani benim Yüce Yıkım içinde yapacağım sıralama aşağı yukarı bu şekilde oldu. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu video beni inanamayacağınız kadar uğraştırdı. <laughs> Samimi söylüyorum, bu karakterlerin hepsini teker teker gel buraya yerleştir. Sonra gel buradan şey e, liste oluştur. Buraya teker teker yerleştir. Fotoğrafını çek. Sonra bir daha videosunu çek. Ondan sonra bu karakterlerin hepsini teker teker oyundan belirle. Bunların hangi C T P iyi oluyor? Bunların sıralamasını yap. bir, iki, üç, dört hangisi olacak falan filan. Of. Yani <laughs> öldürdü beni arkadaşlar. O yüzden e, umarım bir like atarsınız. Onu çok görmezsiniz arkadaşlar. Ben o yüzden bu C T P sıralama listesini yapmayı pek sevmiyorum. Beni çok uğraştırdığı için arkadaşlar. O yüzden nadiren geliyor. E, çünkü hakikaten yoruyor beni. Bayağı uğraştım bundan. Neyse, sanırım bahsedeceklerim bu kadar. Evet millet, sizin ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.